Evet arkadaşlar, yeni bir G T A beş oyununa daha hoş geldiniz. Bu defaki oyunumuz G T A beşte yüksek bir tepeden atlayacağız. Tepelerden atlayacağız yani aracımızla. Aracımızda güzel, şöyle bir güzel bir motorumuz var.
Araba değil bu. Aslında motor arkadaşlar.
Evet. Araç yani araç da motor aynısı, aynı işlem değil mi? Neyse bindik gidiyoruz arkadaşlar. Tepeye çıkacağız.
Tepeye çıkalım hadi. Şöyle çık.
Şuradan çıkalım. Şuradan daha iyi aslında.
Öyle oradan çık. Motor çıkar. Bak çıkıyor, gördün mü? Çıktı bak, gördün mü? Araba çıkamaz.
Evet, çıkıyoruz arkadaşlar.
Ama araba çıkamaz. Değil mi?
Yani araba çıkamaz.
Arabalar hiç hızlı değil. Bak şurada atladım. Ben burada atladım.
Buradan atlayabiliriz. Şuradan diğer tarafa atlayacağım ben. Ha, buradan atladım demek ki.
Alıyorum.
Oo, bak bak nasıl atladım.
Bak şuradan bir daha atla.
Buradan yeni atladım ben.
Oy!
Allah kahretsin.
Neyse ölmedik, ölmedik.
Aman aman ölme. Allah. Öldük ya. <laughs> Öldük ya.
Neyse.
Neyse, her defasında bir aksilik çıkıyor. Bu defasında öldük.
He, burada doğduğumuz iyi oldu. Değil mi?
Evet, burada doğduğumuz iyi oldu.
Şöyle gideceksin, böyle böyle. Böyle gideceksin.
Tamam, yeni bir motor bulurum ben.
Bak oralar şeyle motorlar geçiyor.
Bir yanaşalım. Yavaş yavaş yavaş.
Don't become no murder case now, nigga. Shithead. Fuck.
Tamam da at ya. Evet arkadaşlar, e, tersten gidiyoruz.
In only inches.
Burada bir motor var.
O motor olmaz. Alırdı.
Ben onu yakalarım. Oo, güzel motor.
Yok o değil.
Güzel şimdi. Daha neyi var? Bak ne güzel motor işte.
Ha aynı motor. Aynı motor evet. Bak aynı motor.
Evet arkadaşlar, motorumuzu aldık ama kaza yapmadan dağa çıkmamız lazım.
Böyle düz gideceksin başka. Öyle değil, öyle değil. Böyle böyle böyle.
Yok, şu dağa çıkayım bence. Diğer dağa çıkayım. Oraya mı çıkayım sence?
Ne?
Şu dağa çıksam daha iyi değil mi?
Yok olmaz. Oradan şey ölürsün.
Tamam o zaman sen. Yok, burada çok şeylik var. Orada ölmem. Bu daha daha iyi.
Oradan nasıl çıkacağım?
Şu ileride yukarıya yokuş var. Yol var arkadaşlar, oradan çıkacağım.
O yokuş değil ki. Başka bir yerde.
Bak göreceksin şu yukarıda.
Buraya çıksana, burada çık.
Ya şurada yol var, yoldan çıkıyorum ben bak. Bak şimdi.
O değil, oradan değildi.
Bak şimdi. Bak.
Yol değil mi burası?
Yok.
Ama bayağı hızlı çıkıyoruz. Şuradan kestirmeden çıkayım.
Hayır. Çıkar.
Çıkar mı? Evet, çıkıyor arkadaşlar.
Araba böyle çıkamıyor arkadaşlar.
Yer yavaşladı burada ha.
Ama biraz çıktı değil mi? Çıktı. Biraz çıktı. Değil mi? Arabalar böyle düşüyor.
Evet, buradan çıktık arkadaşlar. Şu an son gaz devam ediyoruz.
Lan polis senin peşindeydi. Öleceksin. Bak şu boruyu
Oraya atlayamayız. Aa, yanlış geldik lan.
nasıl?
Orayı nasıl geçeceğiz? Orayı geçemeyiz.
Aşağı. Dur şöyle şöyle git.
Aa, bak şimdi şu tepeden de atlayacağım, atlayacağım bak.
O tepeden şöyle uçuyor.
Uçuş olur bak. Şuradan atlarsam uçuş olur.
O ucu öyle dedim bak.
Uçuyoruz arkadaşlar. Ha, bak.
Bak.
Bak. Ha, ucu öyleymiş. Tamam, aşağı doğru gidelim.
Bak bak bak. Oha! Ata çok hızlı.
Evet. Ha, kaza yaparım değil mi?
Aa, olmadı.
Buradan atlayamadık.
Ya bak buraya gelme demiştin ya.
Buradan dönelim. Sen dedin. Ama yukarı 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 çıkarsak olur da. Sen bir defasında güzel atlama yapıyordun da.
Çünkü ben yavaş
Evet arkadaşlar, şu yoldan böyle devam edelim. İleride il var.
Çünkü ben arabayı böyle döndürüyordum. O yüzden. Bak sadece bak el, o frene basacaksın, sonra bırakacaksın ellerini. O kendisi gidiyor.
Buradan gidiyoruz. Şuradan yukarı sapayım bence. Bak. Bak şimdi. Tam şurası atlama yeri.
Yavaşladı.
Evet, yine yavaşladık. Ben de şöyle yaparım. Bak az, az olsa şurada bir atlama yerleri var da. Ama bak burada bir yazı var.
Ama çok havalı.
Çok az.
Ya hiç uçuş yok şurada dağlarda lan. Hiç dağlarda uçuş yok.
Ama dağın tepesine doğru gidiyoruz. Aşağı doğru inmiyoruz ki. Bak bak şimdi. Ha, tamam, şurada yapacağım.
Şuraya atla. Burada yapamam.
Niye? Ha bak. Oo. Allah! Kaza yaptık.
Ama mot neyse suya düşürmedim motoru. Motoru.
Motoru yine suya düşürmedik.
İyi. Neyse ölmek ölmek zararlı bir şey.
Alalım.
Ölmek ölmek de iyi.
Ha, böylelikle de arkadaşlar dağlarda motorla geziyoruz. Yani dağlarda motorla gezmenin bir serisini çekmiş olduk.
He lan.
Kesin olmadı bu boş.
Niye? Bu güzel işte, idare eder.
Hey, git en az şeylerden alıyor.
Bak şimdi atlayacağım.
He, alacak biliyorum.
Bu defa şehrin merkezine nasıl iniyorum bak. Ha, tam şurada atlama yeri. Bak bak şimdi şu an bak, tam atlama yeri gözü şimdi. Bak.
Oha!
Bak bayağı atladım.
Devam devam devam. Devam devam anne devam.
Bak. Aa.
Oh, oha!
Allah! Öldük ya lan. <laughs>
Aklıma gitti.
Ama yüksekten, çok yüksekten atladığımız için öldük arkadaşlar.
Evet. Şimdi bakalım.
Oraya kalan düşürürsün.
Video bu kadar yeter ya.
Yeter mi? Dur, yetmez.
Yeter. Akşam çünkü.
Şuradan geçiyoruz.
Anne bu son videom.
Evet, bu son videom ama bu videoları, yaptığım videoları montajlamam lazım. O da bayağı bir zaman alıyor. Şuradan bir araç alalım.
Anne motor lazım sana. Sen nereye gidiyorsun? Ha, geri dön. Geri dön. Geri motor lazım. Artık bence sen eve git. Evde uyu. Sonra gün istersen. Tamam mı?
Bakalım. Yok, gerek yok. Şuradan motor, bir motor buluruz.
Yok ya yanlış gidiyor.
Niye motor bulacağız ya?
Hayır yanlış gidiyorum böyle.
Yani hiç yoktan gezmiş oluruz. Yani değişiklik olmuş. Şuradan sapalım sana. Bak şu köprüye, ama akşam oldu lan. Akşam sahnesi değil mi bu? Ha, şu aracı alalım.
Ama bu, bak video izlerken hiç anne video video
Bak bu araç daha güzel.
Don't get all hysterical, honey.
söylerken hiç hiç konuşmuyorsun neden?
Konuşuyorum ben, az da olsa konuşuyorum bak. Arkadaşlar şu an yukarı doğru çıkıyoruz. Köprüye vardık arkadaşlar.
Bağırarak konuş, bağırarak, bağırarak konuş.
Bağırarak, neden bağırarak konuşuyorum mu? Normal konuşacaksın. Arkadaşlar, siyah, izleyen arkadaşlarımız bizi duyuyorlar.
Abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın.
Arkadaşlar abone olun. Ee, yorum yapabilirsiniz. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Ee, hemen hemen hepsine, hepinize cevap veriyorum. Bütün yorumlara cevap veriyorum ama e, güzel yorum yapanlar için e, yapanlara teşekkür ederim. Ama kötü yorum, kötü yorum yapanlara söyleyecek bir kelime bulamıyorum.
Amca, kulağına bir şey diyeceğim.
Söyle, kulağıma söyle. Söyle, o ses söyle, bir şey olmaz ya, söyle.
Yok.
Söyle, bir şey olmaz ya.
Yok.
Tamam, tekrar söyle, duymadım dediğini.
Ya diyorum ki.
Ha, olsun. Bunu diyor ki ya, bunun abbası var. Benim kanala abone olmuş, onu söylüyor. Onu, onun için saklayacak bir şey yok ki o. <laughs> Olsun, olsun, bir şey olmaz.
Videoda falan mı?
Man, you got off lucky, homie.
Aha motor işte.
Yok o değil, olmaz.
Well, Dios mío.
Bakacağız.
Olmaz. Adam da kaçıyor şu an. Adam senin motoruna geliyor.
Motor güzel değil ama ufak motor değil mi? Küçük motor bu.
İyi.
Ama bu arada akşam oldu.
Anca bence sen eve git uyu. Bu motoru garaja koy.
Daha bitti zaten, az kaldı kaydın bitmesine.
Şu dağda, şu dağda atla bitsin.
Montaja.
Tamam.
Evet, şuradan atlayacağım o zaman. Allah! Ben nereye vurdum bunu?
Aşağı. Orası taş taş.
Bak şuradan yukarı çıkayım. Ha, tam atlayacak yeri buldum ha.
Bak.
Bak, az olsa atlıyor.
At. Of bak. Atla en yüksek şeyden atla. Bak hızlı hızlı hızlı. Oha. Ay, oo tamam bitti diyor.
Ama şu an e, şuradan e, tamamını yapıyoruz. Tamam bak şimdi. Of. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadar.
Like atmayı unutmayın. La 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 la.
Videoyu beğenin, like atın, e, abone olun, yorum yapın.